En son çatıya çıktığımda e, soğuk algınlığı geçirip iki gün yatmıştım. Şimdi bugün de e, yine biraz soğuk bir hava var. Kapalı bir gün. Güneş güneş çıkmadı. Yarın bugün yine dokuz on derecelerde olacak. Şimdi e, çatıya çıkma nedenim şu. E, çatıda hem bacada olsun, hem kiremitte olsun, hem su giderlerinde olsun, hem e, yakalarda olsun, hem e, çatı oluklarında olsun, inişlerinde olsun eksikler ve yanlışlar var. Onları e, bu videoya şimdi ekleyeceğim. E, onları saklıyordum. E, yani çatıda kiremitle, suyla, bacayla ilgili neler yaptım, neler eksikti. E, önce o yaptığım çekimleri koyup sonra da neleri telafi ettik, neleri tamir ettik, e, neleri yapabildik, geriye neler kaldı. Bunları tek tek e, şimdi bu videonun sonunda göstereceğim. Akar olan yerler on santim genişliğinde kesilmesi lazım değil mi?
Yani on, on diye bir standartı yok yani.
on on beş olur, ne olur işte.
Ha, şöyle güzelce ne kesilmesi lazım ki bu ne bu rüzgar bir yaprak getirsin.
Tabii. Tıkanır. Birinci eksiğimiz bu e, akarlarda kiremitler kesilememişti. O zaman elektriğimiz yoktu. Şimdi elektriğimizi aldık. E, ustalar çatıya çıktılar ve e, mümkün mertebe bu bütün inişlerdeki kiremitler spirallerle kesildi. Şimdi bir bunun fırçayla temizliği kaldı. Onu da ben yapacağım. Yine böyle usta şey yaptı, düşüyordum az daha.
Bu olmamış.
Evet. Bu
İçine bu kolay ya. Bu, ben çalış.
sökülecek. Tekrar sekiz on santim büyütülecek sağa solu.
He, erkek olur.
Şap, etek gibi olacak. Şapka gibi olacak yani.
Bak onu onu bak ben kapadım bak kenarları.
Evet. Evet.
Kenarlarını falan. Diye hortumuna su tutamaz.
Tamam.
Ama bu adam bu alır alır.
Bu su alır değil mi?
Arkadan da alır. Her taraftan. Bak şimdiden alır.
Daha şundan alır. Tamam.
Abi, abi kenardan abi en az, en az yedi sekiz santim böyle yukarı dışarı taşıyacak ki
Ona da bir tane çivi vurdum. Uç, uçmasın diye. Dışarıda olacak. Evet.
olmamış.
İkincisi bu e, bizim çatı çıkış kapakları tam şapka gibi değildi. Yani böyle örtmüyordu. E, iki tarafından kapalı, e, iki tarafından açıktı. Yani direkt buradan usta demişti ki su içeri gider. Ve ne yaptık? Bu e, şeyi çatı çıkış kapaklarını iki tane iki ev olduğu için şöyle eskileri attık. Çatıoluk firması geldi. Yenisini yaptı. Önce benim e, çatı ustalarım bu ahşapları değiştirdi. Yeniden e, büyüttü. Çepeçevre. Yani tam e, deliği fazlasıyla kapatacak şekilde sağdan soldan taşıyacak şekilde kapattı. Şimdi kar, yağmur alması mümkün değil. Bu şekilde kapattı. Ve yeniden saç çakıldı. Bu saç öncekinde çok yamuk yumuktu, eğriydi. Zaten onu ben ilk başta da beğenmemiştim. O gelen İsmail Usta da beğenmedi. Ee, ondan sonra o işte bitmiş oldu.
Buz tutsun. Bu buz buradan tutacak, eridikçe içeri verecek. Eridikçe içeri verecek. Yani akıp gitmez.
Evet.
Burası sıkıntı yani.
Tamam. Ee, diğer üçüncü işimiz Şurada bir şey işimiz vardı. Şimdi zaten yağmurlar yağınca bu şey ortaya çıkacak. Bizim burada bir e, teras çatımız var. Bu teras çatının inişi vardı şurada. İnişin ağzı boşta olduğu için su kiremit üzerine akarken yarısı da ahşaptan aşağı gidiyordu. Yani balkona akıyordu. Şimdi ne yaptık? Buraya bir yaka, şöyle boydan boya yaka kondu. Bu yaka, buradan akan su şuradan şeye gidiyor. Oluğa gidiyor. Buradan da zaten kiremidin üstüne gidiyor. Şöyle kiremidin üstüne akıyor. Buradan da e, yine buz, e, kar çözülmeye başladığında akabilecek suların önünü aldık. Şöyle yarım saç levha koyduk. Buralarda çıktı. Şimdi ne olacak? Buradan akan bütün sular böyle aşağı doğru inecek. Şimdi çatı olukçuları e, baca kenarlarını yaptıktan sonra ben çatıya çıktım. E, ama e, baca kenarlarındaki birleşim yerleri hep açık. Yani benim dikkatimi çekti. E, bu şekilde muhtemelen buradan şakır şakır aşağı su gider. E, gideceğine de garanti veririm. Eminim yüzde yüz. Şimdi ustalarla tekrar görüşeceğim. Bunun bu kenarları mutlaka bir izole edilmesi lazım. Yani bu şekilde olursa şey olur. Ee, eğer ki başka bir işlem yapmayacaklarsa bu şekilde kalırsa buradan su gider. Tabii aşağı gözüküyor. Bakın şuradan bakınca aşağıyı ben net görüyorum. Diğer benim daha önce yaptığım işler vardı. Onları başka bir videoda da çekmiştim. Yani bu kenarlara hiç güvenmemiştim yani akar diye. Ben ne yaptım? Sonra bu kenarları kırmızı silikonla doldurdum. Sonra üzerini böyle boyadık. Şu an buradaki saclarla duvarın arasından aşağıya suyun e, inme ihtimali kalmadı. Ama işin doğrusunu isterseniz ben bu bacaların şekillerine hiç içim ısınmadı. Ne yapacağım? Benim e, şeyime yazdım. E, ajandama, yani ileride yapacak işlere ben bu bacaları yeniden sıvayacağım. E, daha estetik bir hale getirip ondan sonra yeniden boyayacağım. Şu kenarlarını da ona göre yeniden şey yapacağım. O hani dedim ya bazı işlerim var. Sonra muhtemelen bunları Nisan'dan sonra yapacağım. Yani bu kışı atlatalım da. Bu kışı böyle atlatıp hatta şeylerin bacalarının üstünü e, çatolukça bunlara şey getirip takacak. Baca kapağı. İçeriye su girmemesi için ama ben şimdi zaten hava yağ bulutlu. Yağdı yağacak. Kar ya da yağmur geliyor. O yüzden bunlara böyle tedbir aldım. Çok sağlam bir şekilde ağızlarını kapattım. Yani aşağı evin içine su inmesin diye. Buradaki işlerim tamam, yani gözüm arkada olacak bir durum yok. Buraları e, ne yaptım? Sağlam aldım. Zaten e, şeyin evin en riskli noktasını e, kendime göre sağlam aldım. Ondan sonra yağmur ve karlardan sonra bakacağız. Ne derece, derece başarılı olduk, ne derece yanılmışız. Telafisi neyse ondan sonra yapacağız tabii.
Şimdi aşağıda bir iki tane şey var, onu çekeceğim. Evet.
Buna gelecek.
Buraya gelecek.
Tamam abi, arkasından fazlalığını duvarın dibini.
Şu bu çıtalar da değişecek.
Tabii.
Çıtalar olmaz, evet. Ondan sonra buraya da bir boydan boya yaka yapılacak.
Yok ha, hazır satılıyor. Du duvara dübelleyecek.
Tamam. Tamam usta. Bir diğer yapılması gereken işimiz bu duvar ve kiremit birleşim yerlerine yaka koymaktı. Şöyle bir boydan boya yakattırdık. Ee, bununla beraber bu yakaların da yine duvar birleşim yerlerine e, bir silikon çekilmesi gerekiyor. Kırmızı silikon. Bugün onu yetiştiremedim. Muhtemelen yarın öbür gün onu da yapıp çatıyla ilgili, çatı ve e, şeylerle ilgili, e, saçaklarla ilgili işlemleri bitirmiş olacağız. Şöyle ileride görmüş olduğunuz gibi inişler de yapıldı. Şimdi burada iniş de yapıldı şöyle. Bu inişte de ufak bir sıkıntı var. Şöyle o birleşim yerleri yine silikon çekeceğim ben, sonradan fark ettim. Ee, şurada bir şey vardı. Yine bir iniş şöyle iniyor. Yine buralarda birleşim yerlerinde bir silikon ihtiyacı var. Şöyle iniyor aşağı. Şurada bunun ağzı tamamen açıktı. Muhtemelen böyle şakır şakır su aktığında bu e, mermere doğru gidecekti. Bunun, buraya bir şey yaptırdım. Böyle aşağı doğru iniş yaptırdım. Buradan su akıp gidecek. Yani çatıyla ilgili bütün almamız gereken tedbirleri aldık ve o silikonu da çektikten sonra işlem bitmiş olacak. Benim hemen yan binada çalışan bir ustamız vardı. İsmail Usta. Sağ olsun, ondan ben rica ettim. Onun biz kiremit döşettik. Onlar başka bir çatı sistemleri döşüyor. Rica ettim, dedim ki ustam bizim çatıyı bir şöyle bir dolaşıp bir eksik yanlış gördüğüm bir şeyler var mı? Bize bir fikir verebilir misin dedim. Sağ olsun çıktı. İşte o biraz önce izlemiş olduğunuz videoları çektik kısa kısa, yani e, nereden olduğunu hemen bana söyledi. E, şurada şu var, burada şu var, şuraya şu yapılması lazım, buraya bu yapılması lazım diye zaten izlediniz. Ondan sonra ben tekrar e, çatı yapan ustalarımı çağırdım. Dedim ki e, bakın böyle böyle. E, şimdi başka ustalardan da bir fikir aldım. Zaten benim gördüğümde şunlar şunlar vardı. Bunların bir e, tekrar telafisini yapalım dedim. Sağ olsun ustalarımız da zaten anlayışlı, bizimle beraber çalışan, hatta bir tanesi de bizim sigortalı işçimiz. Bunları neden gösteriyorum? Ta başından beri, Temmuz'dan beri, e, Ağustos'tan beri diyorum ki e, yani binanızı kendiniz yapıyorsanız, bir müteahhite vermediyseniz, her şey dahil, anahtar teslim değilse ki e, inşaatınız aslında hani öyle olsa da teslim alırken yine bunların çoğunu yapmanız lazım. E, yani direkt birebir içinde olmasanız dahi bir standardınız vardır en azından, ya da e, bir bileni yanınıza alıp yani evinizi teslim alırken tepeden tırnağa, işte pencereden bacaya, kapıya, e, kapı dedim mesela aşağıda şimdi kapıyla ilgili bir sıkıntı var. Çünkü telefonla arayan e, kapı pencere firmasıydı.
Yani her yerde bir sıkıntı çıkabiliyor. O e, problemleri görüp onları telafi etmek gerekiyor. E, bunun için de tabii <coughs> dediğim gibi ya bir tecrübeli e, birinden destek alacaksınız ya da kendiniz biraz e, şey yapacaksınız, inceleyip sık dokuyup ya da biraz videoları falan izleyip, işte YouTube'da videolar var, e, ne nasıl yapılıyor, nasıl oluyor diye. Ben onları izledikçe bizim e, pek çok e, eksiğimizi, hatamızı, yanlışımızı gördüm. Kimini düzelttik, kimini düzeltemedik. Yani öyle kaldı. Düzeltecek hatalar, eksikler oluyor. Düzeltilmeyecek hatalar, eksikler oluyor. Onlar artık sineye çekiyoruz ve öyle kabul ediyoruz. E, çatıyla ilgili diyeceğim şeyler bu. Bu arada YouTube'da abone sayımız da bini aşmış olacağız. Ee, Çamlıdere Kaçkınları kanalına abone olan, bize destek veren, şöyle ya da böyle e, yorum yazan, e, videolarımızı beğenen, paylaşan herkese teşekkür ediyorum. E, bin aboneye ulaştık. E, şimdiden sonra daha uzun, daha faydalı, daha e, bilgi içeren videolar e, çekmeye çalışacağız. E, çünkü şimdiye kadar hep evle ilgili e, şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır e, ev videolar çekiyorduk ama e, farklı noktalara, farklı bölgelere hiç açılamadık, farklı işlere. Şimdiden sonra işimiz muhtemelen o olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza e, yeni e, ulaştıysanız abone olmanızı, yorum yazmanızı ve e, eş dost tanıdıklarla bizi e, tanıştırmanızı bekliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.